Değerli Vahap ustamızın yanındayız. Şu anda bir dürüm yapacak. Onu izleyeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Çiğ köfteyle aranız nasıl?
İyi abi.
Sık sık yer misiniz?
Yani hemen hemen.
Her gün yer misin?
Yok, her gün olmaz.
Her gün olmaz. Ne kadar sıklıkta?
Yani haftada bir falan.
Evet, lavaşımızı koyduk. Çift lavaş yaptık.
Acı nar ekşisi ister misiniz?
Evet, o hemen bol bol yaydı.
Olsun abi.
Limonumuzu sıktık. Şöyle yakından görelim. Şimdi acı sos. Acı sos olmazsa olmaz. Bir de nar ekşisi. Bu da Vahap ustamızın tekniği. Evet, sırada ne var? Göbek geliyor. Göbek geldi. Evet, roka. Sen artık alışmışsın herhalde. Roka, maydanoz. Dürümümüzü.
Maydanoz, turşu ister misin?
Yok, turşu olmasın abi.
Tamam.
Turşu olmasın. Dürümümüzü sardık. Şöyle bir gösterelim kameraya. Dürümümüz böyle güzel.